Arkadaşlar merhaba, sorumuza bakalım. Numaralanmış cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin hangilerinde I, I, U, Ü eki ismin belirtme hali görevinde kullanılmıştır? Şimdi bu ek belirtme hali de olabilir, iyelik eki de. Peki biz bunu nasıl ayıracağız? Şuna göre. Şimdi cümledeki fiillere ya da fiilimsilere arkadaşlar, fiillere ya da fiilimsilere şöyle sorular yönelteceğiz. Neyi, kimi ya da nereyi? Bu soruları yönelttiğimizde bir fiile veya fiilimsiye i ekini almış sözcük bu soruların yanıtı olacak. Yanıtı olduğu için buradaki i ekine biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Belirtme hali eki diyeceğiz arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. Cümledeki isim soylu sözcüklere ya da fiilimsilere, fakat burada şöyle bir garip, gariplik var. Bu sözcüklerin kendisinde i var. Yani kendisinde i eki var. Biz bu sözcüklere şöyle sorular yönelteceğiz. Neyin, kimin ya da ne sorularını yönelteceğiz ve bakacağız ki i ekini almış sözcüğe bu soruları yöneltebiliyoruz ve başka bir sözcük de bu sorunun cevabı oluyor. Yani i ekini almış sözcüğe şu soruları yöneltebiliyorsak buradaki i eki ne oldu arkadaşlar? İyelik eki oldu. Şimdi bakalım. Çoğu okur postmodern romanları görmezden gelir. Bakın arkadaşlar, görmezden gelmek bir fiil. Burası fiil. Bu fiile soru soruyorum. Neyi görmezden gelir? Postmodern romanları. Buradaki ı neyi sorusuna cevap verdiği için buradaki sözcük, buradaki ı belirtme hali eki oldu arkadaşlar. Roman türü gelişimini sürdürmeye devam etmektedir. Bakın arkadaşlar, buraya nasıl bir soru soracağım. Ne türü arkadaşlar? Roman türü. Şimdi ben buraya i ekini almış sözcüğün kendisine soru sordum. Başka bir sözcük cevap verdi. O zaman buradaki ı eki yani i eki iyelik ekidir arkadaşlar. Bir kitabı okumak onu çözmek anlamına gelmez. Şimdi bakın, okumak bir fiilimsi. Bu fiilimsi de i yok ama ben buna bir soru soracağım. Neyi okumak? Kitabı. Buradaki ı ne oldu? Yine belirtme hali oldu arkadaşlar. Çeviri eserler artık ilgi görmüyor. Şimdi burada da başka bir ekimiz var. Arkadaşlar çevirmek fiil, çevirmekten, çevirmek fiil, çevirmekten çeviri fiilden isim oldu. Bir defa bu çekim eki değil, tamamen yapım eki, yani fiilden isim yapım eki. Bunu hiç değerlendirmiyorum. Yazma isteği yazarı bir labirentin içine hapseder. Şimdi bakın, buna bir soru soruyorum. İ ekini almış sözcüğün kendisine soru soruyorum. Ne isteği? Yazma isteği. Başka bir sözcükte cevap verdi. O zaman buradaki i nedir? Arkadaşlar iyelik ekidir. Şimdi bize belirtme halini sormuştu. Şimdi bizim birinci seçeneğimizdeki ve üçüncü seçeneğimizdeki i, i, u, ü belirtme halidir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneğidir arkadaşlar.